Twisted Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan ve bugün sizlerle nasıl YouTube'a video yüklenir onu göstereceğim. Hemen çekeceğim, okula gideceğim çünkü. Az video olabilir. Ön olarak böyle oynayacaksınız. Direkt YouTube'a girin. Şurada yükle diyor. Ona basın. Sonra yüklenecek dosyalar ona basın. Ama ben şu an bitirmedim. Yani yüklenecek dosyalar diyor. Eğer Bandicam kullanıyorsanız videoyu bitirip Bandicam'e gelerek bir çektiğiniz videonun mesela şöyle sağ tıklayarak çıktı klasörünü aç diyorsunuz. Ondan sonra buradan videolarımı atıyorsunuz. Öyle kolay oluyor. Yani ben şu an öyle gösterdim. Yüklenecek dosyaları seçin diyorsunuz. Bandicam kullanıyorsanız videoya tekrar göstereyim. Şuna sağ tıklayarak çıktı klasörünü açıyorsunuz ama ilk önce videolarım açık olması gerekiyor. Ondan sonra da bunu yaptıktan sonra zaten her şey çıkacak, hemen kolaylıkla anlayacaksınız. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.